Bir priz e, kalıbı yapacağız. Şöyle. Unsur ağacında işte çeşitli işlemlerimiz var. E, isterseniz hiç vakit kaybetmeden direkt numuneyi açalım. Onun üzerinde kalıp işlemini birlikte yapalım. Şöyle numunemiz bu. Bu kalıp modülünden arkadaşlar e, parçayı bir miktar büyütmek istiyorum. Şöyle bir nokta sıfır beş oranında, yüzde beş oranında büyütmüş olduk parçamızı. Sonrasında parting line, yani kalıp ayırma çizgisini oluşturacağım. Kalıp ayırma çizgisi şu tabanımız. Şöyle, evet, hatta izometrik bakalım arkadaşlar. Ok yukarıya doğru baksın. Diyorum ki arkadaşlar iki dereceye göre draft analizini yap dediğimiz zaman şöyle parçamızın draft analizini yapmış oldu. Kırmızı ve yeşillikler, şöyle yeşil çizgi renkler dişi ve erkeği sembolize ediyor. Ee, sarı varsa maça, mavi de tarafsız bölgeyi temsil ediyor. Ve onaylıyorum. Kalıp ayırma çizgimizi oluşturmuş olduk. Ee, eğer ki burada bir kenarı seçmezseniz ya da program programın seçmeme şansı yok. Ama işte atıyorum mesela şu, bir kenarı sildim mesela, şu kenarı sildim. Onayladığınızda mutlaka şurada bir sarı bir ünlem işareti olacak. Yani bir hata yaptığınız buradan da takibini yapabilirsiniz. E, deliklerimiz var. Delikleri de bakın parting line'ın hemen sonra gelen Shut off Surface komutu ile kapatacağız. Bakıyorum program zaten seçmiş. Evet. It aktif. Onaylıyorum. Şöyle yaptık. Hemen sonrasında bakın sırayla gidiyorum. Parting Surface'e geldim. Ee, evet bu yüzeyi diyorum bakın. Kaç milimetre uzatacağız? Yani şu sarı mesafemiz on iki buçuk milimetre dedik. Şöyle yaptım. Bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar Roulette Surface komutumuz var. Roulette Surface'de işte seçilen, tabi e, siz burada kenar seçmeye çalışın, seçemezsiniz. Çünkü neden? Edge Selection aktif değil. Şu bölümü aktif hale getirdim ve kenarı seçtik. Kenarı seçtikten sonra bakın burada çeşitli seçenekler var. Mesela Tangent Surface derseniz bu seçmiş olduğunuz kenara teğet bir şekilde uzatır. Normal Surface derseniz bakın dik bir şekilde uzatacaktır. Biz Tapered Vector seçeneğini kullandık. Şimdi burada yalnız benden bir referans istiyor bakın. Referans olarak da unsur ağacını şuradan açıyorum. Üst düzlemi aldım. Üst düzlemi referans alarak bakın bu e, vektöre e, pardon bu e, referansını dik bir şekilde uzattı. Yalnız aşağıya doğru uzat dedik. E, kaç milimetre uzatacağız? Yani şu sarı e, uzunluk yirmi milimetre olacak ve altı derece dışarıya doğru bakacak. Şöyle kalıptan daha rahat çıkartalım diye. Şöyle yapıyorum bakın şu kenarları tek tek Evet. Şöyle yaptım. Kapattım. Tamam. Şu kısmı kapatmıyorum. Buraları da izometrik baktım. Loft komutu yardımıyla yapacağım. Tabii e, burada arkadaşlar katıdaki bizim loft pose değil, surface'deki loft surface komutunu kullanıyoruz. Neden? Çünkü bunlar yüzey olacak. Daha sonrasında buraları biz sileceğiz trim komutuyla. Onayladım. Loft diyorum. Bu kenar ve bu kenar onayladık. Loft diyorum. Şu iki kenarı seçtik. Onayladık. Loft dedim. Pardon. Her iki kenarı. Tabii bakın noktalar çapraz olduğu için sarı ön izleme gelmedi. Şu aynı hizaya noktaları tutup çekerseniz şöyle elinizde mouse'un sol tuşuyla sarı ön izlemeyi görürseniz şöyle kapatmış olduk. Kapattık da bakın gene açıklıklar var. Şu araları nasıl kapatacağız? Ee, bir diğer seçeneğimiz Extend Surface. Şu kenarı seçtim. sekiz milimetre distance seçiliyken dışarıya doğru taşsın. Önemli değil. Fazlalığı trimleyeceğim. Taşsın da hani e, şu boşluk kalmasın. Benim için önemli olan o. Extend diyorum. Kenarı seçtim. sekiz milimetre. Zaten en son verdiğim değer gelecek karşıma. Şu unsur ağacını da şuradan gizleyeyim. Eksiye basıp sürekli ekranı kirletmesin. Tamam. Bunları da yaptık. Ee, şimdi e, şöyle yapıyorum. Trim Surface'e geldik. Şöyle yapsam standart bıçak gibiydi arkadaşlar. Mutual diyorum. Yani tamamından şöyle yüzeyleri tek tek seçiyorum. Şöyle döndürdüm. Pardon. Şöyle yaptım. Bütün yüzeylerden diyorum. Remove Selection gidecek olanlar hangileri? Tabii bu bölümün aktif mavi olmasını bekledim. Şöyle gidecek olanlar şu bizim sekiz milimetreden dışarıya taşanlar. Şuraları da seçtik ve onaylıyorum. Tamam. Ee, Knit Surface parçamızı dikeceğiz. Ama isterseniz şurada e, Shut Off Surface'i hide ile gizleyelim. Şöyle görüntü kirliliği olmasın şimdilik. Knit Surface diyorum. Şu parçanın tamamını seçtim. Program benim adıma seçsin. Şu onayladım. Yani bir de bundan önce bir saniye kapatmam lazım. Ee, siz de işlemi yaparken e, Knit Surface yapmadan önce on dokuz tane Surface body'nizin, bir tane de solid yani katınızın, katı da şu numunemiz oluyor, olduğunu göreceksiniz. Knit Surface dedim. Tamamını seçiyorum. Gap kontrol aktif olsun. Boşluk varsa da tolere edelim.
Şöyle ve onaylıyorum. Tamam. Ee, onayladıktan sonra üç tane surface'imizin kalmış olması lazım. Eğer ki kalmadıysa bir sıkıntı vardır demek ki. Ee, şimdi şöyle yapıyorum. Bakın, üst düzlemi aşağıya doğru taşıyorum. on iki buçuk milimetre erkek tarafın olduğu tarafa doğru taşıyorum aslında. Haydi de gizledik. Pardon. Şöyle geldim. Haydi de gizliyoruz bakın. Şöyle yaptım. Sonrasında bu e, plane'imize bir sketch açtım. Karşıdan dik bakıyorum. Bir dikdörtgen çizeceğiz. Merkezimiz belli. Şöyle dört yüze yüz ellilik. yüz elli milimetre yükseklik. Pardon, genişlik dört yüz. Şu şekilde oluşturmuş olduk. E, Surface hatırlarsanız düz yüzeyleri planar surface ile kapatıyorum. Ve kapatmış olduk. Trim surface diyorum. E, standart dedim. İşte bıçak olarak burayı seçtim. Gidecek objemiz neresi arkadaşlar? Şurası. Mor olan yer. Onayladık. Tekrardan trim surface diyorum. Mutual dedim. Surface'leri seç diyor. Yani şuralar. Gidecek olan neresi? Şu oyun topu kısmı içerisi yani. Şu şekilde bakın kalıbımızı oluşturmuş olduk. Şimdi artık kutuları, yani bu e, dişi ve erkekleri oluşturacağız. Ama onun öncesinde parçamızı dikmemiz lazım. Şöyle bunları seçtik. Gap kontrol aktif olmasın. Onayladığımızda bakın üç tane surface body'mizin olması lazım bu işlemi de yaptıktan sonra. Gene e, dişi ve erkek kutuları oluşturmanız lazım. Yani bir dikdörtgen çizmeniz lazım. Ben uğraşmak istemiyorum. Zaten az önce dört yüze yüz elli çizmiş olduğum bir sketch'imiz var. Sadece sketch'i seçmeniz yeterli. Ee, buradan geliyorum. Tooling Split, dişi ve erkeği oluştur. Tamam, yukarıya doğru şöyle yetmiş beş gitsin, aşağıya doğru elli milimetre gitsin. Core'lar işte e, alt üst çekirdeği seçti. Parting Surface'e geliyorum bakın. Buradan unsur ağacını açtım. Surface Bodies'i açtım. Mid Surface, yani şurayı seçiyorum. Bizim Surface'imiz Parting Surface seçtim. Ve onayladığımızda bakın kalıbımız oluşmuş oldu. Ee, şöyle geliyorum. Move and Copy. Unsur ağacını şuradan kapatayım. Üst gövdeyi seçiyorum. Yukarıya doğru taşıdım. Şöyle yaptık. Move and Copy. Şöyle taşıdım. Onayladım. Şu yüzeyleri de hide ile gizlediğimizde bakın kalıbımız da oluşmuş oldu. Daha şu üst gövdeyi Appearance'a geliyorum. Şeffaf yapayım isterseniz. Şöyle Evet, şöyle yaptığımızda bakın üst, üst çekirdek, alt çekirdek olarak kalıbımızı oluşturmuş olduk. Bir sonraki eğitim videosunda.